Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Bu hafta pazartesi günü yeni video atamadım. Çünkü bilmiyorum yani atamadım. Yasaklar falan da vardı çünkü o yüzden yeni video gelemedi. O yüzden bu hafta cuma ve cumartesi günü belki de ikisi aynı gün gelebilir. İki tane video gelecek. Öyle bugün sabahtan başlatamadım videoyu. Bugün sizlerle bir günlük vlog çekeceğim. Saat Saat şu anda bire geliyor. on iki, bire yirmi falan var. Bu arada size bir şey göstereceğim. Ben bir iki gün önce çarşıya gittim. Yakında abimin düğünü olacak. Çok az kaldı. Onun için hani takım elbise aldım, işte ayakkabı falan. Şimdi size onu göstereceğim ama üstüne emoji falan koyacağım. Sürpriz olmasını istiyorum. Sürpriz kalsın. Zaten düğünde düğün vlog çekeceğim. O zaman görürsünüz. Şimdi gösteriyorum. Evet. Öyle. Şimdi çıkıyoruz biz. Hazırlandık. Çarşıya gideceğiz. Şimdi arabaya bindikten sonra tekrar görüşürüz. Evet, şimdi arabadan indik. Öyle, şimdi çarşıya doğru ilerleyeceğiz. Evet, şu anda burası hem çok sıcak hem de rüzgar bayağı var yani. İkisinin arası çözemedim yani şu an bu, burada Asi var Hatay'da. Şu an Asi'nin yanındayım yani. Esiyor ama bir yandan sıcak da var yani, çözemedim. Ama yüzde yetmiş, yüzde seksen sıcak diyebilirim size. Evet, şimdi dondurma almaya gidiyoruz. Şu an burada ne güzel su akıyor. Evet, şimdi biraz acıktık, o yüzden yemek yemeye gidiyoruz. Şimdi geldik ama oturmak yasak olduğu için paket yaptırıyoruz. Öyle yani. Evet, aldık. Evet, şimdi yemek yedik artık. Birazdan eve gideriz artık. Bu arada burası çok sıcak. Evet, şimdi arabaya doğru ilerliyoruz. Evet, şimdi eve geldik, hemen yüzümü falan yıkayacağım, üstümü değiştireceğim. Sonra tekrardan görüşürüz. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi eve geldik. Yüzümü falan yıkadım, üzerimi değiştirdim. Şimdi oturdum, biraz yoruldum yani, terledim biraz. Çünkü Hatay sıcak yani baya. Ve bugün on dokuz Mayıs olduğu için dışarısı da baya baya kalabalıktı. Bu arada on dokuz Mayıs demişken on dokuz Mayıs bayramınız kutlu olsun. Öyle biraz konuşmak istiyorum. Bu arada bu aralar canım böyle mukbang videoları çekmek istiyor. O yüzden her an mukbang videosu gelebilir. Onu da söylemiş olayım. Bu arada saçlarım biraz kaba veya çok uzun veya biçimsiz duruyor olabilir. O yüzden kusuruma bakmayın. Kesme, kesmiyorum şu anda. Neden? Çünkü yaklaşık yirmi gün falan var. Yani yirmi gün sonra falan benim abimin düğünü var. O yüzden de düğünde de güzel bir model verebilmek için saçımı kesmiyorum şu anda. Düğünden sonra ama belki düşün. Yani şu anda biraz TikTok izleyeceğim. YouTube'dan videolar izleyeceğim. Bir iki saat sonra da yemek yerim.
Öyle şimdi ben biraz TikTok izleyeceğim falan öyle. Bugün çarşıda ne yaptığımı söyleyeyim. Gittik dolaştık biraz. Bir iki işimiz vardı, onları hallettik. Böyle bayağı kalabalıktı ama ve Kızılay'ı gördük Veli Göbeği'nde. Ama şu andaki adı on beş Temmuz Şehitler Parkı. Ee, onlar vardı böyle. Bugün on dokuz Mayıs olduğu için galiba böyle çocuklara falan böyle bayrak, balon işte yiyecek falan dağıtıyorlardı böyle abur cubur. Bugün bu arada vlog ani oldu biraz. Sabah başlamadım, öğlen başlattım. Saat bire geliyordu başlattığımda. Saat şu anda altıya geliyor. Öyle yani. Şimdi eve geldik. Biraz TikTok izleyeceğim ben. Biraz WhatsApp'a gireceğim, telefona, Instagram falan. Öyle. Bu arada ben birkaç gün önce galiba çok bağırdım. Şarkı söyledim bir ara birkaç gün önce akşam. Çok bağırdım sanırım. O yüzden sesim biraz şey, ne bileyim hasta gibi biraz. Öyle yani. O zaman şimdilik görüşürüz. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi akşam oldu, saat dokuz buçuğa geliyor. Ee, bu videoyu da artık burada bitirmek istiyorum. Ee, nasıl bir video oldu, nasıl oldu falan hiç bilmiyorum. Montaj yapınca göreceğim. Ee, bu videoyu da burada bitiriyorum. Yarın da çok güzel bir video çekmeyi planlıyorum. Neyse, videonun konusu sürpriz olsun. Ee, onu çekmeyi düşünüyorum yarın. Çekmişsem zaten yayınlanır. Dediğim gibi bu hafta iki video yayınlıyorum. Çünkü pazartesi günü yayınlayamamıştım video. Ee, öyle. Saat dokuz buçuğa geliyor. Bugünkü vlogu da burada bitirmek istiyorum. Bugün ne yaptım? Kısaca bir göz atalım. Uyandım, kahvaltı yaptım. TikTok izledim, YouTube izledim. YouTube videosu. Ee, sonra çarşıya gittik. İşlerimiz vardı, onları hallettik. Biraz dolaştık, yemek yedik, eve geldik. Oturdum, TikTok izledim. Telefona baktım, oyalandım. Sonra bir daha yemek yedim. Sonra oturdum. Biraz daha TikTok izledim. Şimdi videoyu kapatıyorum. Ee, öyle. Umarım videomu beğendiniz. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.